Ben Çanakkale'de harbe girmiş bir Halil İbrahim Usta vardı. Hala Kuşçu derlerdi ismine, lakabına. Ben ondan öğrendim. Bazısı çakı yapar, bazısı makas yapar benim gibi. Bazısı satır. Ne hakkından gelebilirse onu yapar adam.
Makasla başlamış.
İlk makasla başlamış.
Babam bez makası deriz biz. Bu çaput kesmek için. Onu eskiden çekiciyle döverek, ısıtarak yapıyordu.
Çaput kırpmak için mesela, şu, bu çapıtı kırpmak için ufak makaslar olur. Şöyle parmağına geçirsin şöyle. Onlardan yaptım ben.
Sonra biz bıçak yapmaya başladık. Ondan sonra müşterinin talebine göre
Değişik makaslar yaptık arada.
çakı, bıçak, makas, bağ makası, en son bu teneke makasını yaptık. Biz de yardımcı olurduk. Yani öğrenmemiz zaten o sebepten oluyor. Yani ufak çocukluktan göre göre biz de yani heveslendik bu işe. Öyle başladık.
Okul, ben ilkokulu bitirdim.
Ben de ilkokul. <laughs> İlkokuldan sonra devam ettik.
Ben orta ikiden terk ettim. <clears throat> Orta ikiden terk ettim. Öyle başladık demirciliğe. on dört yaşında falan başladık. Yaşımız bin dokuz yüz elli yedi doğumluyuz, kırk dokuz yaşında. O okuldan devam bıraktıktan sonra devam ediyoruz yani.
Ben büyük olduğum için bunlar bana
En büyük ağabeyimiz olduğundan biz buna itimat ederiz. Devamlı hani içeri dışarı işleri birbirimizin yaptığı işten haberimiz olur yani.
İçeri dışarı işlerine abimi de.
yok pişmanlık diye.
Tabii bazı yönlerde oluyor da şimdi pişmanlık elde vermiyor zaten.
Bu yaştan sonra başka yapacak bir şeyimiz yok.
Bu yaştan sonra ne yapacağız? <laughs> Yapılacak bir şeyimiz yok.